Tekrardan selamlar. İnançla ilgili meselelerle devam edeceğim. Bu biraz uzun bir ders olacak. Deizm, agnostizm, bunlara gireceğiz. Soru gelen kısımlar. O yüzden dikkatli dinlemenizi istiyorum. Derslerin başından beri dinden bahsettik, imandan bahsettik, İslam gücünden bahsettik. Peki bunlardan birine inanmazsa, bazısını kabul etmezse neler oluyor? Felsefi olarak bunun yaklaşımı nasıl? Gelin birlikte bunları değerlendirelim. Arkadaşlar dedik ki akıl dedik değil mi ilk dersimizde? Akıllı varlık olan insanın en önemli temel özelliklerinden biri neymiş? Düşünebilmesidir. İnsan bu düşünebilme yetisi ile kendisini, yaşadığı kainatı, olgu ve olayların sebep sonuçları üzerinde fikir edinir, fikir yürütür ve böylelikle de Allah'ın varlığına ve birliğine ulaşır. Devam edelim. Peki Allah'ın varlığına ve birliğine ulaşma güdüsü, bu inanç nereden geliyordu? Fıtrattan geliyordu değil mi? Fıtrat eğilimi buna açık ve müsaitti. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde buyuruyor ki her doğan çocuk fıtrat üzere, yaratılış üzere doğar. Sonra onu anne babası Yahudi, Hristiyan ya da Mecusi yapar buyuruyor. Yani inanma güdüsü insanın içinde vardır. Çevre faktörü bunda çok etkili olmaktadır. Bizim şu anda gördüğümüz felsefi yaklaşımlar teizm, deizm, materyalizm, pozitivizm, sekülerizm, agnostizm, ateizm ve nihilizm. Bu sekiz başlığı işleyeceğiz sizinle. Biraz karışık gelebilir ama işledikçe ne kadar kolay olduğunu anlayacaksınız. Konuları oturttukça, kavramların anlamını bildikçe sorularda tık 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 nokta atışı yapıp geçeceksiniz canlar. En önemlisi teizmle başlayalım. Biz bunu Teos kelimesinden geliyor Yunanca'da. Anlamı tanrı demektir kıymetli kardeşlerim. Tanrıcılık demektir. Yani diyor ki teizmde alemi yaratan, var eden tek bir Allah vardır. Tek Allah düşüncesi teizme girmektedir. O zaman arkadaşlar bu düşünceye sahip insanlar teist düşüncede oluyor. İslamiyet o zaman teist bir düşünce olabilir mi? Evet, olabilir değil mi? Diyor ki teizme sahip kimse bir olan, tek olan yaratıcı vardır. Monoteizm bütün varlıkları yoktan yaratan bir yaratıcıyı, onun her şeye hakim olduğunu kabul eder. Bir ve tek olan Tanrı her şeyi işiten, gören, duyan, bilen, başlangıcı olmayan varlıktır diye bunu bizlere söyler.
Geldim. Teist düşünürlerin bazı ortaya koyduğu deliller vardır. Bu delillere dikkat edelim. İki sınav içinde uygundur. O yüzden ayet-i kerimelerde de geçmektedir. Ayet-i kerimelerle örnek verir soruda size. Bu, ondan bu kavramların ne olduğunu tam olarak bilmek gerekir. Ontolojik delille başlıyorum. Ontolojik delil der ki Allah'ın varlığına ulaşacak bakın bu delil. İnsan zihninde doğuştan var olan mükemmel Tanrı fikri, Tanrı'nın varlığı için bir delildir. Yüce bir Tanrı fikrini insan zihnine bizzat Tanrı koymuştur. Yani ne yaptı? Fıtrat ile bağlaştırdı değil mi? İnsanın doğuştan gelen özelliğiyle bağlaştırdı. Geldim kozmo delili, kozmolojik delil, kozmo. Diyor ki Tanrı evrenin yaratıcısıdır. O düşünceyi, evrenin yaratıcısı olduğu düşüncesine alem, ezeli ve zorunlu olmayıp Tanrı tarafından yaratılmış varlığı Tanrı'dan alınmıştır diyor. Yani alemden, çevreden, kozmodan bu düşünceye ulaşabilirsin diyor. Ama bir de teleolojik delil vardır ki evrene baktığında o gördüğün düzen ve estetik ile sonsuz bir irade olduğunu, hani Hazreti İbrahim'den örnek vermiştim ya, e, aleme bakmıştı, Allah bu çok düzenli bir e, işleyiş olduğunu görmüştü, güneşi gördü, işte yıldızı gördü, bunların hiçbirinin gücünün buna yetmeyeceğini gördü. Gece gündüzün birbiri ardınca devam ettiğini gördü. Bu teleolojik delile girmektedir. Ahlaki delile bakalım. İnsandaki vicdan duygusu, adalet duygusu, işte hak, hukuk, iyi kötü kavramların Tanrı'nın varlığının kanıtı olduğunu bizlere ispat eder. Dört tane delilim var. Teizmin öne sürdüğü, Allah'ın var ve tek olduğu düşüncesini öne sürdüğü deliller oluyor kıymetli kardeşlerim. Bunlara bir ayet-i kerime ile örnek verelim. Diyor ki sizin ilahınız yalnızca kendisinden başka ilah olmayan Allah'tır. Onun ilmi, bilgisi her şeyi kuşatmıştır. Bu Allah'ın teizmin öne sürdüğü, Allah'ın var ve bir olduğunun delillerine girmektedir arkadaşlar. Diğerine bakalım. O doğunun, batının da Rabbidir. Ondan başka ilah yoktur. Öyleyse yalnız onun himayesine, onun korumasına sığının diyor. Yine teizmin bizler için öne sürdüğü Allah'ın var ve bir olduğunu, alemden yola çıkılarak bulunması gerektiğinin delillerinden yer almaktadır. Son olarak yoksa o müşrikler ayet-i kerimede geçiyor. Bir takım ilahlar edindiler de ölüleri onlar mı diriltecekler diye Allah'ın bir olduğunu, başka ilahlar edinenlerin yanlış yolda olduklarını savunan ayetler ile teizmi savunmuş olduk kıymetli kardeşlerim.
Peki teizmin çeşitleri nelerdir? Şimdi monoteizm var, bir de politeizm var. Teizm tek olan inanmak dedik. Allah'a inanmak dedik. Monoteizm nedir? Tek tanrıcılık demektir. Bu kavram her şeyi yaratan, üstün, yüce bir yaratıcının olduğunu öne sürer. Peki politeizm ne? Tanrıcıklar demektir arkadaşlar. Çok tanrıcık. Birden fazla tanrının olduğunu savunur. Politeistlere göre bu inanışta olan kimselere politeist deriz. Politeistlere göre birden çok tanrının varlığına inanmak doğaldır, normaldir. Tanrının özellikleri ve görevleri farklı farklıdır diye söylemektedir. Arkadaşlar burada bize tevhid ve şirk kavramları öne çıkıyor burada. Diyor ki yani teizm, monoteizm düşüncesinde olan bir kimse tevhidi savunmuş oluyor. Allah'ın var ve bir, bir ve tek olduğunu savunmuş oluyor. Ama Allah'a ortak koşuyor. Allah'a inanıyor ama onun yanında başka yaratıcılar olduğuna inanıyor. Bu da şirk kavramını öne çıkarmış oluyor. Bunlara dikkat edelim canlar. Şimdi teizmi bitirdik. Teizm İslamiyet düşüncesine yakın olan düşünce biçimiydi. Geldim deizme. Bakın üst kısımda bir e, ayak üst üste atmış bir şey görüyorsunuz. Ben bu kavramı unutmayın diye bunu koydum. Çünkü deizm benim için eşittir emekli tanrı anlayışıdır. Arkadaşlar Tanrı'nın varlığına inanıyor. Evreni yarattığına inanıyor ama sonrasındaki müdahalesine inanmıyor. Emekli oldu diyor, müdahale etmedi diyor. Detaylara gelin bakalım. Deizm Latince'de tanrı Deus kelimesinden türemiştir. Bu tanrıcılık anlamına gelir. Deizm inanışında olan bir kimseye biz deist deriz. Diyor ki Allah'ın varlığını kabul eder, alemin ilk sebebi olduğunu, alemi yaratan ilk kişi olduğunu kabul eder ama akla dayalı tabii bir din anlayışı çerçevesinde peygamberlik kurumunu kabul etmiyor. Ahiret kurumunu kabul etmiyor. Evrenin yaratılışının devamında gerçekleşen olaylarda Allah'ın müdahalesini kabul etmiyor kıymetli kardeşlerim. Diyor bakın biz o zaman buna nasıl cevap veririz? Ayet-i kerimeyle bir cevap verelim. Göklerde ve yerde bulunan herkes ondan ister. O her an yaratma halindedir. Çok güzel bir sınav sorusu. Sınavda deizmi anlatıp aşağıdaki ayetlerden hangisi deizme cevap olabilir? Bakın çok güzel bir cevap olur. Buna dikkat edelim. O her an yaratma halinde gelmesi ayette deizmi inkar etmesidir. Bakın İslam inancına göre Allah'ın yaratıcılığı devam etmektedir. İlmi, bilgisi devam etmektedir.
Onun hikmeti ile, kudreti ile alem gücünü sürdürmektedir. Olağan akışını sürdürmektedir. Ama maalesef ki deistler der ki Allah emekli oldu, yarattı, bıraktı düşüncesine sahiptirler. Yine başka bir ayetle devam edelim. Başka bir ayet yorumlayalım. Ayetleri anlatalım ki burada deizme cevap verildiğini bilin istiyorum. Kullarım beni senden sorarlarsa bilsinler ki gerçekten ben onlara çok yakınım. Bana dua edince dua edenin duasına cevap veririm. Bir dakika, diyor ki ben sadece yarattım bırakmadım. Kulumun yanındayım. Dua ederse ben ona destek olmak için buradayım diyor ayette. O halde doğru yolu bulmaları için benim davetime uysunlar, bana iman etsinler diyor. İşte arkadaşlar bu ayette bize İslam inancında Allah, insan, insan alem ilişkisinin devamlı olduğu savunmaktadır. Bu deizme bir cevap olarak gelmektedir. Ayet-i kerimenin amacını ve anlamını burada bilmemiz bizim için önemlidir. Yine şimdi bir diğer inanışla, bir yaklaşımla devam edeceğim. İnanış demeyelim, yaklaşımla devam edeceğim. Materyalizm deyince ma'dan kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Ma maddeden gelmektedir. Latince materia kelimesinden türemiş materyalizm maddecilik anlamına gelmektedir. Her şeyin maddeden ortaya çıktığını, aynı zamanda biz buna tabiatçılık da diyebiliriz. Var olan her şey bir maddeden ortaya çıkmış, maddeden ibarettir. Maddeden bağımsız fizik ötesi bir alanın bulunmadığını ifade eder. Sadece maddenin etrafında olduğunu, böylelikle de Tanrı'ya, Allah'ı, yaratılışı, meleği, vahyi, peygamberliği, bizim inandığımız tüm inanış biçimlerini reddederler kıymetli kardeşlerim. Biz onlara neler deriz? Materyalizmle devam ediyorum. Evrenin amaçlı olarak bilinçli bir şekilde dünyaya geldiğini kabul etmiyorlar. Onlar diyor ki kendiliğinden oluştu. Neye yakın böylelikle? Tanrı tanımaz bir yaklaşımımız var. Ateistler, ateistlere böylelikle yaklaşmış oluyor. Maddeden ibaret olan uçsuz bucaksız bir evren var diyor ve kendiliğinden dünyaya geldi diyor. Bizim İslam anlayışımıza çok ters bir davranış olmuş oluyor kıymetli kardeşlerim. Biz ayet-i kerimeden onlara örnek verebiliriz. İslamiyet materyalist anlayışı Reddeder. Neden? Diyor ki her şeyi yaratan yüce Allah var diyor. Çünkü evren, varlıklar hepsi sonradan meydana gelmiş hadistir diyor. Ve sonradan meydan, hadis kavramını da burada bakın vurguladım. Sonradan meydana gelen anlamına geliyor. Aman dikkat edin kardeşlerim. Meydana gelen bütün varlıkların yaratıcısı olması gerekir diyor. Ve yani önceden bir şey olacak ki sonradan olan bir ürünü ortaya çıkarabilmiş olsun. Mesela sen bakıyorsun bir şey icat edilmiş, yeni bir ürün ortaya çıkmış. Bu kendiliğinden oluştu diyemezsin diyor. Onun öncesinde olan bir varlığın olması gerekiyor. Sen bunu bu şekilde kabul edersen, her şey maddeden oldu dersen diyor, Allah hadis olması gerekir diyor. Dikkat et diyor, uyarıyor. Hak ve hikmete binaen Allah tarafından yaratıldığını söylüyor. Bir ayetle açıklayacağım bunu. Ayet-i kerimede diyor ki, dediler ki hayat ancak bu dünyada yaşadığımızdır. Ölürüz ve yaşarız, bizi ancak zaman helak eder. Bu hususta onların hiçbir bilgisi de yoktur. Onlar sadece zamana göre hüküm ve zanna göre hüküm veriyorlar. Düşünceye göre hüküm veriyorlar diye materyalist düşünce ayet-i kerimede reddedilmiş oluyor. Devam edelim. Dinimize göre alem nedir? Sadece görünen maddi alemden ibaret değildir. Bunun ötesinde bir alem vardır. Alemin üstündeki alem, biz buna ne dedik? Gayb alemi dedik değil mi? Not almıştık. Gayb. Görünenin ötesinde olan alemdir. Görünmeyen alem vardır. Buna inanmak bizim dinimizde zorunludur. Kur'an-ı Kerim için görünmeyenler gayb alemiyle ifade edilmiştir. Ayet-i kerimede cevap olarak ne der? Acaba onlar herhangi bir yaratıcı olmadan mı yaratıldılar? Yoksa kendileri mi yaratıcıdırlar? Yoksa gökleri ve yeri onlar mı yarattı? Hayır, onlar bir türlü anlayıp inanmazlar diye ayet-i kerimede materyalist düşünceye cevap verilmiştir arkadaşlar. Diyor ki yani hadi bakalım yapsın bir geceyi, yapsın bir gündüzü. İnsana bakın robotlar yapılıyor ama bir insana benzeyebiliyor mu? Yani tam, tam anlamıyla benzemesi mümkün olmuyor. İşte burada materyalist düşünceye de cevap verilmiş oluyor kıymetli kardeşlerim. Bir diğer başlığım pozitivizm. Bunu çok duyacaksınız. Soruda da yorumlama biçiminde gelmektedir. Pozitivizmin ilk düşünce ortaya çıkaran Auguste Comte'dur arkadaşlar. Diyor ki her şey gerçeklik, deney ve olguya dayanır diyor. Modern bilimi temele alıyor ve İslam, ya pardon İslam demeyeyim ama din anlayışının Dinin bilimin önüne geçtiğini, bilime sınırlar koyduğunu düşünüyor. Yani bilimin ilerlemesine sınırlar koyduğunu söylüyor. Diyor ki bilim dinin yerine geçebilir. Bilim her şeye cevap olabilir düşüncesine sahiptir. Diyor ki bilimin ilerlemesiyle birlikte artık dine ihtiyaç kalmamıştır. Biz her şeyin yaratılışını bu şekilde açıklayabiliriz diyor kıymetli kardeşlerim. Bir diğer başlığımız olan sekülerizmle devam ediyorum. Sekülerist düşünceye göre arkadaşlar bireyin toplum yaşamında duyu ve düşüncelerinde dinin etkisinin tamamen ortadan kalkması gerekiyor. Dini düşünceye kesinlikle yer vermiyor. Onlar diyor ki ahiret düşüncesine hiç gerek yok. Sadece dünyayı yaşa yeterli. Dini düşünme, namaz, oruç, zekat, ahlak bunları düşünme. Sadece amacın dünya olsun diyor. Diyor ki hayatını dini referanslara göre yönlendirme. Metafizik alem ve düşüncelerden o gayb ötesi alemi düşünme diyor. Ancak arkadaşlar bizim için bu imkansız gibi bir şey. Çünkü biz dini hiçbir işe karıştırmayan bir din. Bunu düşünemeyiz. Bizim hayatımızda din önemli bir etkiye sahiptir. Biz fakire yardım etmeyi severiz. Dinimiz bize bunu emreder. Zekat ile de bunu destekler. İnsana zorunlu kılar hatta, değil mi? O yüzden bu çok önemlidir. Derim ki burada sana Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya, yarın ölecekmiş gibi de ahirete çalışın diyor. Bu önemlidir. Çünkü arkadaşlar ilmin, bilimin, ilerlemenin öneminden bahsettiği gibi aynı zamanda da ah, uhrevi düşüncelerin, ahiret ile olan ilgili düşüncelerin ne kadar etkisinin ve öneminin olduğunu da bizler için vurguluyor. O yüzden sekülerizm de bize ters olmuş oluyor kıymetli kardeşlerim. Sekülerizm sadece akla dayalı, sağlam, tutarlı, insanı mutluluğa gö- götürecek bir ahlak geliştirilebileceğini kendisi varsayıyor. Yani bizim bu camide, mescitte bize öğretilen İslam dini öğretilerinden tamamen uzaklaştırılması gerektiğini savunmuş oluyor. Son olarak da agnostizme de bakalım. Agnostistik bir düşünce vardır. Bu da nedir biliyor musunuz? Bu emojiyi boşuna koymadım. Şöyle bir emoji, bilmiyorum. Hiçbir şeyi bilmiyor. Varlığını bilmiyorum, Tanrı'nın evrenin yaratılışını bilmiyorum, İslam'ın öğretilerini bilmiyorum. Hiçbir şeyi bilmiyorum. Tanrı hakkında özellikle hiçbir şekilde bilgi etmenin, bilgi elde etmenin mümkün olmadığını savunuyor. Allah'ın varlığını kesin bir şekilde kabul eden teizme de zıt düşüyor arkadaşlar. Onlar Allah'ın yokluğunu iddia eden ateizme de karşılar. Biz diyorlar bilmiyoruz diyorlar. Hiçbir şeyi bilmiyoruz. Ne varı biliyoruz ne yoku biliyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz diyerekten Arada kalmışlar. Bakın şöyle bir emoji ile yine ifade ettim size unutmayın diye. Bu agnostistik bir kimse. Diyor ki agnostikler, agnostizm düşüncesinde olan kişiye biz agnostik diyoruz. Tanrı'nın var olduğunun da olmadığının da bilinemeyeceğini savunuyorlar ve onlara göre Tanrı'nın varlığı yokluğu eşittir. Yani hiçbir şey ifade etmez. Ahiret hayatına, senin dünya hayatına bunları düşünmezler. Onlar sadece bilmemeyi bilirler. İslam'la çelişiyorlar. Çünkü İslam'da bizde önemli olan ne var? İman düşüncesi vardır değil mi arkadaşlar? Biz kalp ile tasdik, dil ile ikrara önem veririz. İmanda şüphe yoktur arkadaşlar. Bir de mürciye var bakın. Bunu da not alın lütfen. Erteleyenler diye bir şey. Allah her şeyi erteliyorlar. Hani agnostikler hiçbir şey bilmiyor. Onlar da her şeyi erteliyorlar. Erteleme kavramını görürseniz ona vurgu yapabilirsiniz. Diyor ki Allah'ın varlığı açık ve kesindir Kur'an-ı Kerim'de. Bizim için İslamiyet düşüncesinde hiçbir şüphe yoktur. Burada ateizmde bölüyorum. Ee, size kolaylık olması için ufak bir mola, on dakika sonra hemen toparlanın, ikinci part ile devam ediyoruz.